Üç dönem alnımızın akıyla hep birlikte burada yerel lider olduk. Dördüncü dönem için samimi isterseniz yeter diyorum. Ama yine de vebal altında kalmamak için aday adayı oldum. Önemli olan benim veya bir başkasının aday gösterilmesi değil. Parti olarak burada yarım asırlık geleneği bozmamamız lazım. Önemli olan bu. Ben az önce içeri beraber gelirken içimden geçen, kazanacağıma, kazanacağına inandığım bir kardeşimi böyle elinden tutayım da arkasını benden sonra yakışanı buydu. Doğrusu oldu. Hep beraberiz. Benim için her zaman parti ön planda oldu. Çıkarlar değil, partinin ortak çıkarları önemli. on beş yılın tecrübesiyle her zaman partimin ve gelecekteki başkanımız kardeşimin yanındayım. Danışılırsa, yardım istenirse elimden geldiğince her zaman önce partimin sonra da kardeşlerimin, arkadaşlarımın yanındayım. Hepimize hayırlı olsun. Parçalanmak, parçalanmak değil, bütün, bütünleşmek zamanı. Bu parti her zaman bunu yaptı. İç rekabetimizde ufak tefek kırgınlıklar olabilir. Bu doğaldır. Ben bunu dört dönemdir yaşadım. Umarım bundan sonra kardeşime de beş dönem yaşatırız. Hayırlı olsun.
Başkanımızın bu nazik hareketinden dolayı bir şeyler daha söyleme gereği duyuyorum kendimde.
Kendisine on beş sene önce gel dedik hep beraber. O diyenler içerisinde ben de vardım o ekip içerisinde. Örgütü, Keşan'ı e, hiç düşünmeden mesleğini bir kenara bırakıp koşarak geldi. on beş sene e, kendisi büyük hizmetleri oldu Keşan'a. Çoğunluğu da altyapı anlamında. Belki bunlar gözle görülmüyor ama gelecek elli yılımızın şeyini, temellerini atmış oldu kendisi. E, bu anlamda kendisine şükranlarımızı sunuyoruz Keşan halkı adına. Ben kendisiyle bir dönem çalışma şansı da yakaladım. Meclis üyeliği yaptım yanında. Bundan sonraki süreçte de e, halkımız tarafından bu görevin e, bize verilmesi durumunda en sıkıştığımız, en zorlandığımız anlamda gideceğiz. Kendisinden desteklerini, yardımlarını e, isteyeceğiz. O da e, bundan az önce de söyledi kendisi, e, şey yapmayacaktır, e, ikna etmeyecektir. E, bu anlamda bu toplantı sadece sizlerle e, tebrikleri kabul etme anlamında bir toplantıydı benim için. İlçe yöneticisi arkadaşlarımızdan rica ettik, mesaj çektiler. E, sizlerle beraber olayım diye. Sağ olsun başkanım da geldi. E, tebrik etti kendisine, teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Bu anlamda kendisiyle bir e, toplantı da yapacağız yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla da. Önümüzdeki Cuma günü, yani bir aksilik olmazsa saat on beş gibi konferans salonunda bir e, aday tanıtım toplantısı şeklinde diğer arkadaşlarımızı da, aday adayı olan diğer arkadaşlarımızı da yanımıza alarak tek yürek, tek yumruk e, yola çıkacağız. E, Keşan'da çalınmadık, e, kapı girilmedik, ev sıkılmadık, el bırakmayacağız. Bu anlamda hep birlikte e, bir misyonumuz var zaten biliyorsunuz. Geçmişten gelen misyonumuz, atalarımızın bize yüklediği, e, birbirimizi seveceğiz, kucaklayacağız. Hep birlikte tekrar bayrağımızı daha yukarılara çıkaracağız. Teşekkür ediyorum.